Merhaba arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar. Yani sahur videoda heyecan, enerji beklemiyorsunuz <laughs> herhalde.
Ben uyumadım. Dedim ki mutfağımı bir toparlayayım.
Sen uyumadığı için.
<laughs> Bir de Acun uyutmadı arkadaşlar ya.
Valla. Evet.
Geleneksel sahur videomuza hoş geldiniz.
Evet. Kaçıncı yıl bunu yapıyoruz? 3-5 yıl falan olmuştur yani.
Oldu, bayağı oldu. Yani Ramazanlar özellikle biraz daha verimli oluyoruz.
Bugün de
<laughs>
yok aslında verimli olmuyoruz yani. Ramazan mübarek ayındır yani. İster istemez burada ne bileyim bir şeyler paylaşmak daha kolay oluyor. Çünkü hep birlikte beraber olduğumuz yemek yaptığımız ve biliyorsunuz.
Konumuz var. <laughs> Şimdi ne pişireceğiz bilmiyoruz.
Arkadaşlar bugünkü Ramazan bayramımız Amerika topraklardan selamlıyoruz size. Şu an Türkiye'de siz çalışıyorsunuz iş yerinde öğle arası bile girmişsiniz.
Belki de biz daha yeni sahura kalkıyoruz.
Daha yeni sahura yapacağız. Zaman ters olacak ama yine de her yılki gibi Kur'an'ı hatmımız yine yapacağız. Bizim grubumuz var hala aktif. Bugün gün içinde orada mesajlar falan paylaşırım. Katılmak isteyenler de DM'de de bana yazabilir.
Katılmak
Bir şey yaparız. Size de cüz veririz.
Nuru'nun Instagram'ına yazın arkadaşlar. Çünkü benimki çok yoğun olduğu için görememiş olabiliyorum.
Evet.
Afable Nuru. Oraya yazarsanız
Biliyorlar zaten. Yani böyle YouTube video altına ekleyelim.
yorum aynen eklersin.
Ve beni de takip edin. Tamam mı?
Evet, kocamı da takip edin arkadaşlar. Kocamın 20K takipçisi var. <laughs>
Arkadaş. Valla bakalım burada Ramazan'ı nasıl olacak net bilmiyoruz.
Zaten paylaşım yapmıyorsun aşkım ya.
Çünkü burada 6'ya kadar yiyebiliyoruz imsak. Sahur burada sabah namazı 6-12 falan kılacağız.
Kaçıl bakayım. Az konuşuyor. <laughs>
Başka ne var? Uyumaya gidiyorum. Hanım yemek hazırında beni çağır. İçmek gerekiyor.
Kocam benimle dalga geçiyor. Çayı şuraya karıştırdım. Ya her şeyimiz çok eksik ve o yüzden aslında birçok şeyi hızlıca almaya çalışıyorum. Böyle çok ince düşünmeden. Çünkü Ramazan olduğu için hızlı bir şekilde düzen kurmaya çalıştım. Ve hani kendi başımıza olsak sıfırdan başlamak ve yavaş başlamak daha kolay olur ama çocuklarlayken sıfırdan başlarken biraz hızlı hareket etmeye çalışıyorsun. O yüzden resmen iki alışverişte bütün mutfağı hallettim diyebilirim neredeyse. Gerekli olduğu kadar. Zaten yani bu sefer evimi çok doldurmak istemiyorum. Çünkü yani sonuç olarak burada bir göçmenim. Hayat bu, ne getirir belli olmaz. O yüzden evi çok doldurmak istemiyorum. Gerektiği kadar almak istiyorum. Hop. Burada çeşme suyu içiliyor arkadaşlar.
Evde çok interesting şeyler var. <laughs> İlginç şeyler var.
<laughs>
Size bir gün böyle gösteririm ayrıyetten. Ben de daha yeni keşfediyorum yani bazı şeyleri.
Ne?
Evde böyle Amerikan kültürüne ait farklı şeyler var ya. Onlardan bahsediyorum. Ama içerken yani direkt buradan içmiyoruz gene de. Şöyle göstereyim size. Şöyle bir litre aldık. Oradan bir filtreden geçiriyoruz gene içerken. Neyse arkadaşlar, şimdi Nuri tatlı patates pişirdi.
Fazla pişirdim ama galiba ya. Gitti uyudu.
<laughs>
Daha vücudumuz tam alışamadı ya.
Aşkım şimdi bunu nasıl yapacağız? Nasıl yiyelim?
Yok, patates patates bırak, o buzulmuş da olabilir. Ben gelince açarız bakarız. Yiyebilirse yeriz. Sen normal patates.
Tava aşkım bence tam aksine güzel olmuş gibi hissettim ben de. Biliyor musun?
Öyle mi?
Hani böyle tam
Tamam. Aç aç o zaman.
kıvamlı pişmiş gibi. Bunun böyle içini şey gibi yarıp böyle kaşıklayabiliriz. İkisini de böyle koyalım da. Ne dersin?
Olabilir.
Kahvaltılık tarzı çıkaracağım. Ve burada tavuklarımız var. Onları kızartacağım. Yanına da ekmek yumurta. Nasıl fikir?
Yapabilir. Tavuk da kızart ama.
Kızartacağım sevgilim.
Ben tavuksuz iftar yapmam çünkü.
Aşkım ya.
Ne?
Tavuğu nerede kızartayım diye düşünüyorum da.
Tavada.
Oh, çok harika bir fikir sevgilim. <laughs>
Ben zehir gibi beynim var benim.
Kocacığım niye bu kadar zekisin ya sen? Ha? Sadece biraz acaba şöyle derin tavada kızartsam yağ etrafa daha sıçrar gibi düşündüm. Hala hastalığın sinyalleri geliyor. Çemberim nasıl arkadaşlar?
Ya benim de boğazım çok kötü ya.
Annem memleketten getirmiş. Oralarda oyasız çemberle gezme, oyalı çemberle gez dedim. Bunu verdi anam. Görüyor musunuz? Oyalayıp verdi. Evet, doğru ocağı yaktım. Ya hangi ocağı doğru olduğunu bazen kestiremiyorum. Bu ocaklar ateşsiz arkadaşlar. Görüyorsunuz, hatta düdüklü bakın.
Böyle düdük ötüyor. Yani alınıp geri koyulduğunda. Çocuklar için ateş falan da yok. Güvenlikli ocaklar herhalde. Biraz farklı. Ama şu yönü güzel, yıkaması rahat. Yani mesela ocakların ikisini çıkartıp rahatlıkla yıkayabiliyorsun. O yönünü sevdim. Şimdi güzelce bir yağ koyayım. Aşkım,
Hı hı.
tavukları kızartıp sonra o tavuk kızarttığım şeyle yumurtalı ekmek mi kızartsam? Nasıl fikir? Çünkü benim kocam öyle şeyleri çok sever. Bu tahtayı bugün aldım. Birçok şeyi bugün aldım biliyor musunuz? Böyle alıp hemen böyle evde eksikleri yazıyorum hızlıca. Sonra dışarı çıkınca onları hızlıca almaya çalışıyorum. Bunun kapağı var mıydı? Hadi bakalım, hadi bakalım. Bunun kapağı da buna uymaz. Evet arkadaşlar, kapaksız. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Yandık, <laughs> sıçrayacak da sıçrayacak. Neyse.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. A life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break.
Buraların yemek takımları da farklı. Yemek takımları aldığında böyle yemek tabağı olur ya üçlü şekilde. Mesela yemek tabağı, işte çorba tabağı, yemek tabağı ve servis tabağı. Böyle kocaman bir tabak koyuyorlar. Bir de servis tabağı koyuyorlar arkadaşlar. Yemek tabağı bile yok. Pih. Pih.
Türkiye'ye geldiğimde kendime bir şey alacağım. Yemek seti alacağım. Öyle gideceğim. Nasıl getireceksem kırılmadan. Yalnız bu yanlış bir tabak seçimi oldu. Buna nasıl yumurta bandıracağım ki? Şimdi ekmek bandıracağım. Bak. Aşkım ya pil almadın mı sen bu şeye?
He?
Pil almadın mı sen?
Pilav mı?
Pil almadın mı?
Var. Alırız bugün.
Will it break? Or can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need.
Burada mesela salata falan bir şeyler yapıyorsunuz ya, bunu direkt içine atıyorsunuz. İçinde bıçak ve öğütücü var bunların. Doğrayıp gönderiyor aşağıya. Öyle bir sistem var. Yani belki Türkiye'de de vardır da ben hiç görmedim.
Need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. Superhero.
Superhero, can I be your superhero?
Yani bence güzel hazırladık. Değil mi Nuri Bey?
Evet.
Patatesler Nuri Bey'den, tavuklar Nuri Bey'den arkadaşlar. İnanılmaz aromasına kadar. <laughs> Şunları falan ben hazırladım tabii ki. Zaten çok fazla zahmet edecek bir şey yok ama ben zaten sahuru böyle seviyorum. Yani biraz kahvaltılık, birkaç böyle hafif bir şeyler. Yani tavuk var zaten. Nuri onu götürsün yani. Nuri idare eder o diye düşünüyorum. Yoksa Nuri'ye sorsan pilav yapacak, tavuk yapacak, jollof yapacak. <laughs> Ama sahurda artık ağır gelir onlar. Arkadaşlar ben şu tarafa geçeyim bari ya. Geleneksel yerken.
Buraya
Ne istiyorsun bebeğim?
Buraya koyabilirsin diyorum.
Ha, dursun. Bilin bakalım neyimiz yok. Çay kaşığımız.
Hmm. Dün biz markette çay kaşığı arıyoruz. Dedim burası Türkiye mi arkadaş?
Allah aradım aradım bulamadım. Dedim Nuri herhalde bulamayacağım dedim ya.
Bulursun ya.
Türk markete şey yaparız.
Türk Amerikan'a gidersen bulursun beni.
<laughs> Nereye? Semerkant'a mı?
Hmm.
Buradaki marketlerin adını söyleyeyim size arkadaşlar. Semerkant, Emirs vardı bir de.
Miss Fun Market.
Evet, Emir Süpermarket. Bir de neydi? Üzbegim.
Ne?
<laughs> Üzbegim var ya bir de. Başka Türk market var mıydı?
Var yeni geldi.
Vardır daha da. Bakalım keşfedeceğiz yavaş yavaş.
Hmm.
Marketlerle de tanışıyorum arkadaşlar.
Türk restoranlar da varmış. Daha gitmedik. Daha gideceğiz orada.
Truva diye bir Türk restoran var dediler. Başka? Bir tane bugün Azeri gittiğin neydi? Türk restoran.
Bizim koltukta Kafkas mı ne bir şey bir şey. O da Türkçe biliyordu.
Aynen koltukçu da.
Yani o biliyordu yani.
Buluyoruz Türkleri.
Nasıl hissediyorsun memleketi ne bileyim. O da Türkiye'den değil de ama ne bileyim Türkçe konuşan falan bulunca.
Ne? Ya,
Zaten Türkler her yerde olduğunu söyleniyor zaten.
Türkiye'den
Çünkü Türkiye sadece Türkiye'den gelen insanlar değil. Türkler her yerde. Türk, Azeri bilmem ne hepsi Türk kokulu zaten. Hepsi Türkiye'den biliyorlar. Rabbi ben gittim şeyle konuşuyorum.
Ahıskalı abla var ya.
Arkadaşım ya dedi aa ne güzel Türkçe konuşuyorsun dedi bana <laughs> kasabı. Emir Market'te.
Öyle mi dedi?
Hı.
<laughs> Ahıskalı abla da mesela aynı bizim gibi konuşuyor. Hiç böyle şive bile hissetmedim.
Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give.